Yine şükür bize gelen nimetlere yapılır. Hamd ise nimet elimizden gittiği zaman bile yapılır. Peki hamd nimeti bize veren zata yapılır. Şükür ise nimeti veren zata yapılmak kaydıyla bize verilen nimet sebebiyle yapılır. Cenab-ı Hakk'ın bu manada bize mesela bir bela, musibet, hastalık, dert, sıkıntı verildiğinde buna şükür yapılabilir mi? Yapılmaz. Buna hamd yapılır mı? Yapılır. Bela, musibete hamd edilir ama şükredilmez. Niçin? Çünkü şükrün ziyadeleştirici bir tarafı var, arttırıcı bir tarafı var. Şükür nimete yapılır, hamd nimetin sahibine yapılır. Burada şu ayrımı yapalım. Nimete yapılır derken yani bize nimeti veren kişi verene yapılır ama nimet vesilesiyle yapılır. Yani siz kalkar da size ekmek veren bir adama teşekkür etmeyip de ekmeğe teşekkür ederseniz abes olur, değil mi? Anlamsız olur. Yani teşekkür ekmeği verene yapılır. Ama ekmeği verince yapılır. Hamd ise bütün zamanlar için, her hal için yapılır. Onu az sonra ifade etmeye çalışacağım. Şükrün artırıcı bir özelliği vardır arkadaşlar dedim. Bunu mesna, fabrikaya benzetebilirsiniz. Yani siz şükür mekanizmasını ne kadar çok çalıştırırsanız o kadar artar. Yani bir fabrika düşünün, fabrikadaki makinaları çalıştırdığınız sürece ürün çıkar. Ham maddeyi koyarsınız, ürün çıkar. Ham maddeyi koyarsınız, çalıştırırsınız, ürün çıkar. Şükür de böyle bir şeydir. Le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azâbi leşedîd. Cenab-ı Hak buyuruyor ki şükrederseniz arttırırım, elbette arttırırım. Ama nankörlük ederseniz bilin ki Allah'ın azabı çetindir. Allah'ın azabı çok çetindir. Nankörlük asla yapmayın. Dolayısıyla şükrün arttırıcı bir tarafı vardır. Şükürsüzlük eksiltir. Bizim eskilerimizin kullanmış olduğu bir ifade var. Elhamdülillahi ala külli hal sivel küfri ve dalal. Her halimize hamdolsun küfür ve dalalet dışında. Yani küfre düşmedikçe, dalalete sapmadıkça, günaha dalmadıkça her halimize hamdolsun. Bu muhteşem, kapsayıcı bir şey. Niye böyle? Çünkü her halimizde şükretmemiz, hamd etmemiz gerekiyor.
Hangi durumda olursak olalım her durumumuza hamd etmemiz gerekiyor. Ama şükrü Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu nimetlere karşı yaparız.